Kadir abi ne haber?
Ersan abi ilerleyelim abi. İlerleyelim arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Zaten.
Bir dakika.
Açın yeter.
Abi şu yan taraftakiler de çıkabilir mi? Çalışamıyoruz lütfen.
Eyvallah. Tamam. Eyvallah. Çek bakalım böyle bir. Berbere gittiğinde berberi onu tıraş ederken diyorsa ki abi değişim olmazsa işimiz zor. Kimse sandığa gitmeyecek. Delege kulağına üflenene değil kulağınla duyduğuna bakar, gerisini yapar. Ben bunu bilirim. O yüzden değişimde tereddütü olan delegemiz varsa her geçen gün değişime destek veren delegelerimiz kar topu gibi büyüyor. Cesaret büyüyor, umut büyüyor, inanç büyüyor, kararlılık büyüyor. Delegelerin değişime olan inançları büyüyor. Hala tereddütü olan, endişesi olan varsa bunu memleketindeki, ilinde, ilçesinde, köyündeki insanlarla aklına ve vicdanına güvendikleriyle konuşsun. Sorsun, değişim olmalı mı olmamalı mı? Olursa ne olur, olmazsa ne olur? Türkiye'nin neye ihtiyacı var? C H P'nin neye ihtiyacı var? Ben aklına ve vicdanına başvurduğu tüm sevdiklerinin, evlatlarının, büyüklerinin, komşularının alışveriş yaptığı esnafın ya da onu okutan öğretmenin, onun okuttuğu öğrencinin kendisine doğruyu söyleyeceğine ve bu doğrunun Cumhuriyet Halk Partisi'ni de ülkemizi de en doğru yere götüreceğine inanıyorum. Önce C H P'yi değiştireceğiz, sonra başımızdaki iktidarı değiştireceğiz. Ben bu değişimde örgütümüze güveniyorum. Ben bu değişimde üyelerimize güveniyorum. Ben bu değişimde bu ülkeyi seven cumhuriyetçilere, Atatürkçülere güveniyorum. Ben bu değişimde partisini evladı gibi sevenlere, partisinin iktidarı için mücadele edenlere, seçim akşamları şu partinin ışıkları erken sönmesin diyenlere inanıyorum. Sizlere güveniyorum.
Değişimden sonra elli yaşın altında bir genel başkanınız olarak, değişimden sonra genç kadrolarımızla, değişimden sonra örgütümüzün kendini gösterdiği dinamik kadrolarıyla hep birlikte çok çalışacağız. Hep birlikte başaracağız. Atatürk'ün partisini hep birlikte iktidar yapacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başaracağız. Hep birlikte başaracağız.